Yumurta bir civcivi yirmi günlük kuluçka dönemi boyunca koruyacak kadar sağlam ama dışarı çıkmasına imkan sağlayacak kadar da kırılgandır. Civciv yumurtalarını kırmak için kullandıkları özel bir yumurta dişine sahiptir. İlginç olan bu özel kırıcı dişin civciv yumurtayı kırmadan önce belirmesi ve sonra da yok olmasıdır. Civcivin yumurtadan çıkarken gagasındaki yumurta dişini kullanarak kendisine bir delik açtığı ilk aşamada fazla oksijene ve başını oynatacak kadar bir boşluğa gereksinimi vardır. Bu gereksinimler yumurtadaki suyun buharlaşması, dolayısıyla yer açılması ve bu açılan yerde daha çok oksijen bulundurmasıyla karşılanır. Ancak civcivlerin yumurta kırması çok büyük bir mucizedir ve akla şu soruları getirmektedir. Bir civciv yumurta kabuğunu kırması gerektiğini nereden bilmektedir? Dahası bunun için bir dişe sahip olması gerektiğini nasıl öğrenmiştir? Bu dişi kendi vücudunda nasıl ortaya çıkarmıştır? Kuşkusuz tüm bu soruların tek bir cevabı vardır. Her canlı türünü ihtiyacına uygun olarak yaratan, ona tüm bu özellikleri veren Yüce Allah'tır. Bu, Yüce Allah'ın kusursuz yaratışının, merhametinin, aklının ve sonsuz ilminin göstergelerinden sadece bir tanesidir.